Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda A Y T iki bin yirmi dörtte gelen çok güzel bir trigonometri sorusuyla karşınızdayım. Ee, baktığımız üzere bir yarım açı yapacağız. Sorunun çözümü uzun olduğu için, üç dakikaya sığmadığı için mecbur ben öncesinde çözdüm, yani yazdım. Şimdi onun üzerinden ne olduğunu, nasıl yapacağımızı anlatacağım. İsterseniz direkt soruya geçelim. Şimdi elimizde bizim ne var? Bir cos sekiz x var, bir de sin dört x var. Yani burada ben yarım açı yapacağımı aslında anlıyorum buradan. Çünkü yarısına düşmüş. Hangisini yarım açı uygulamak daha mantıklı? Cos sekiz x'e. Çünkü onu sin dört x veya cos dört x olarak yazabiliriz. Tabi burada elimde sin dört x olduğu için sinli açılımını yapmak, çünkü cos'un e, yarım açısının üç tane açılımı vardı. Sinli açılımını yapmak bizim işimize gelecektir. O da neydi? bir eksi iki sin kare dört x'ti. Cos sekiz x'in yarım açısı. Şimdi bunu düzenlediğimizde eksiği dağıttığımızda ve biri de buradan bu tarafa aldığımızda elde ettiğimiz ifade ne olacaktır? iki sin kare dört x artı kök iki sin dört x eksi iki eşittir sıfır. Çarpanlarını ayıralım. Kök iki kök iki. Burayı da artı iki eksi bir olarak ayırdığımda, çapraz çarpıp topladığımda ben ne elde ediyorum? Ortayı elde ediyorum. O halde burada bir sıkıntımız yok. Şimdi bunları düzgünce yazalım. Sıfıra eşitlediğimizde bak birincisinden eksi ikili geliyor. Yani eksi geliyor, negatif geliyor. İkincisinden pozitif geliyor. Benim aralığım ne burada? sıfır ile yüz seksen aralığı. E ben ne üzerinde çalışıyorum? Sinüs üzerinde çalışıyorum. Sinüs birinci ve ikinci bölgede pozitif olduğu için ben burada bunu elerim ve ikinciyi, pozitif olanı seçerim. Pozitif olanı seçersem şimdi buradan devam ettiğimde dört x'in ben ne olduğunu biliyorum. Yani daha doğrusu şurası bir bölü iki değil bu arada. Onu hemen düzelteyim. bir bölü kök iki olacak. Evet, orada bir hata yapmışım. E şimdi şunu düşünelim. Şuradan kalemi bir bulayım. Heh. Şunu düşünelim. bir bölü kök iki sinüste ne zamandır? Kök e, kırk beş derecedir. O halde ben şöyle bir şey diyebilirim. dört x dediğim şey, çünkü açım benim dört x. Pi bölü dört artı iki k pi olabilir. Veya sinüs başka ne zaman bir bölü kök iki değerini alır? birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açılarda. kırk beş derece ise diğeri yüz seksene tamamlaması için yüz otuz beş derece olarak alırım. yüz otuz beş derece yani aslında üç pi bölü dörtte bir bölü kök iki değerini alır. Artı iki k pi olarak yazdım. Soru benden x değerini istediği için hepsini bir dörde böldüm. dörde bölersek pi bölü on altı k çarpı pi bölü iki, üç pi bölü on altı k çarpı pi bölü iki olarak buluyorum. Bundan sonra yapacağım şey k yerine değer vermek. K'ya sıfır verirsem bunu, bir verirsem bunu. Yine sağ tarafta sıfır verirsem bunu, bir verirsem bunu buluyorum. iki niye veremiyorum? Çünkü o zaman sıfır ile pi aralığını geçiyor. E bunları topladığımızda cevabımızın Denizli olduğunu buluyoruz. Umarım anlamışızdır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.